Çocuğunuzu İngilizce ile ne zaman tanıştırmalısınız? Bugün bu sorunun bilimsel cevabına bakacağız. Dil öğrenme üzerine yapılan araştırmalara göre bebekler ilk doğdukları andan itibaren farklı dilleri, farklı sesleri algılayıp ayırt edebilirler. Ünlü beyin bilimci Patricia Kuhl'a göre sıfır altı yaş arası çocukların beyinleri duydukları sesleri analiz edip ana dilleri kadar doğal bir şekilde öğrenebilecekleri bir dil haritası geliştirir. Yani sıfır altı yaş arasındaki çocukların beyni ikinci bir dili, hatta üçüncü, dördüncü bir dili bir sünger gibi emip kolay bir şekilde öğrenebilir. yedi yaşından sonra ise bu öğrenme becerisi artık yavaş yavaş azalmaya başlar. Yani çocuğunuzu erken yaşta sıfır altı yaş döneminde yeni bir dile, başka bir dile maruz bırakmak çocuğun o dili ana dili kadar doğal bir şekilde öğreneceğine işaret eder. İki dilli yetişen bir çocuk iki dilde kolayca ayırt edip iki dili de ana dili seviyesinde öğrenebilir. Yani önce kendi dilini öğrensin, büyüdüğü zaman başka bir zaman diğer başka bir dili öğrenir demek aslında büyük bir fırsatı kaçırmak anlamına geliyor. Peki ama çocuğuma nasıl İngilizce öğreteceğim diyorsanız burada devreye İngilizce Ebeveyn Danışmanlığı programım giriyor. Bu programla beraber çocuğunuza her gün ne yapacağınızı adım adım görerek doğal bir şekilde İngilizceyi öğretebilirsiniz. Program hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz yorum yapabilir, bana mesaj gönderebilir, profilimdeki linke tıklayabilirsiniz.